Ne kadar mutlu görünüyor bak. Bildiğin gülüyor. Güzel meyvemi verdim. Toplayın diye. Şu anda nonparela, ince kabuk, badem çeşidimiz. Şu anda hasatına başladık. Şu anda çitmesini yapıyoruz. Tabi şu anda üretici değil de tüketiciler fiyatı çok buluyor. Ama işçilik fazla. İlaç, gübre falan derken maliyet yükleniyor. Biz de bunu mecbur hesaba katacağız. Kabuğunu tek tek soyuyoruz. Kurutuyoruz. Tüketim için piyasaya sürüyoruz arkadaşlar. Şu anda kilosu 45 TL bunun. Şu anda şu görmüş olduğunuz nonparela badem. Şu anda kabuğunu çıkardım. Bunun soyumu şu arkadaşlar. Şu anda kuru olunca, yaş olunca sıkıntı oluyor. Şu kalite süper. Kabuğu bu. Ha. Taş bademine bunu bir tutuyor müşteriler. Şimdiden alanlara afiyet olsun, şifa olsun. Herkese başarılar. Cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün büyük bir ağacımıza kabuk altı kalem aşı yapıyorum. Ferno Kamambir mahalle içi burası. Şu anda kalemimizi açıyorum. Kalemi açarken anaca gireci olan kalemi uzun açın. Kaleme anaca gireci olan yeri. Ne kadar uzun açarsak tutma oranı aşının o kadar fazla olur. Yüksek olur. Şu anda kalemde Açarken kalemin şu özünü aşağı ineceksiniz. Şayet özü inmezseniz bunların özü yumuşak olduğu için özden kalemin çürümesi başlar ağacın sarı suyu ile. Özü alırsanız sarı suda bir halt inmez. Şu anda ana kalemi açtım. Anaca girecek olan yeri. Şu kenardan hafif alıyoruz arkadaşlar. Şu arkadan daldık. Mehmet abi şöyle dolan. Şu anda anaçta kalemin yatak yerini açacağım. Ben de şöyle geçeyim Mehmet abi.
Tamam. Tamam abi, ben karıştırdım.
Sen oraya geç istersen. Kalemin ölçümünü alıyorum. Ne kadar dar alırsanız ölçümü kalemi çakaraktan indirin. Yatağı açtıktan sonra. Şu anda ağaç büyük olduğu için kabuk da sert. Anacı açtık. Şu anda elimdeki bu aletle sıyırıyorum. Sıyırmamdaki konu kalem anacın içe doğru kallüs oluşturacak. Ağacın kalemin arasındaki başlığa doğru. Korkmayın. Ne kadar sıyırırsanız kalem o kadar kallüsü fazla yapar. İçe doğru kaynama yapar. Şu anda kalemi yerleştireceğim. Kalemimizi yerleştiriyorum. Kalemi çakaraktan indirin arkadaşlar. Elinizle tutun. Ne kadar sıkışkın olursa kalemde tutma oranı o kadar yüksek olur. Getir Mehmet abi.
Evet.
Anaçın odunuyla dış kabuğun arasında tamamen kabuk, kalemin kabuğu. Kallüs içten başlar, dış kabuktan başlamıyor. Bazı arkadaşlar dış kabukta görmek istiyor ana kalemin kabuğunu. Devamlı yara içten başlar kapatmaya kendini. Bunu özellikle sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şu anda işlemimiz tamamdır. Biraz kalemi çamur ile çamur sürüyorum. Çamur kalemin nemini korur. Ayrıca toprak içine de alacağım.
Streç lalününü anacı sarıyorum. Burası Karaman Mehmet Ertufan Bey'in evinin havlu bahçesi. Çeşit Chetner, Ferno, Kaman 1. Ağaç büyük olunca 3 çatal ayrı ayrı yaptık. Kendisine hayırlı olsun. Allah meyvesini yedirmek nasip etsin Mehmet abi.
İnşallah amin abi. Ellerine sağlık.
Mehmet abinin başka büyük bahçesi var, ceviz bahçesi. Kaman 1, Kaman 5. Orada da bir değişiklik yaptık. Bu çeşitler erken uyandığı için Nisan 23 Nisan donları ağacı tamamen etkiliyor. Soğuğun etkilediği zaman ağaç boş kalıyor arkadaşlar. Meyve vermiyor. Bunun için tedbirimizi şimdiden alıyoruz. Hayırlı olsun. Herkese başarılar dilerim. Hayırlı olsun Mehmet abi.
Eline sağlık Ahmet abi. Sağ olasın. Ellerine kollarına sağlık abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Cümlete merhaba arkadaşlar. Ceviz çöğürüne göz aşı yapacağız arkadaşlar. Şu anda kalemden göz alışımız. Ben çift bıçağına yapamıyorum. Tek bıçağına yapmaya çalışıyorum. Tek bıçağına da başarılı aşı yapıyorum arkadaşlar. Bıçakta özel aparat var arkadaşlar. Şu anda gözü alıyorum arkadaşlar. Gözü çıkardım. Şu anda kabuğun içinde gözlerimiz sağlamdır. Tam doludur. Şu anda gözü yapıştıracağım. İşaretliyorum olduğu yeri. Kabuğu ortaya bıçak atıyorum. Bıçağın arkasındaki özel aparatla kabukları soyuyorum arkadaşlar. Buna yama aşı diyoruz arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşlar yüzük aşı yapıyor da yüzük aşıyla yama aşının hiçbir şeyi yok. Aynı aşıdır. Özellikleri.
Şu anda aşımızı yaptık arkadaşlar. Kabuk altına kalemden almış olduğumuz gözün ucunu yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şu anda alta yerleştirdi. Şu arada görüyorsunuz bir boşluk var. Kibrit çöpü genişliğinde arkadaşlar. Şu anda aşımızı yaptık. Bağlamasını yapıyorum. Aşı rafyasıyla. Şu anda yaprak sapının oraya gelince baş parmağınızı bir basın arkadaşlar. Şu anda tamamen sıkıştı anaya göz. Aşıyı yaparken yukarıdan bağlayın arkadaşlar rafyayı. Aşağıdan bağlarsak burada kesme yapar. Buradan kesim yapacağımız için aşı bandını yukarıdan şey yapın, bağlayın. Şu anda aşı işlemimiz bitmiştir. Açtıracağız arkadaşlar. Şu anda tamamdır. Sizlere de başarılar dilerim. Şu anda aşımız tamamen yapılmış bir durumdadır.
Başla Ahmet abi.
Menşur Altay cevizi 5. yaşında Türkiye gündemine bir anda menşur olan bir ceviz. Bunda çok kişiler yanıldı. Şu anda da geri dönüş için aşı yapıyoruz arkadaşlar. Cevizimize çakma aşı yapıyoruz. Şu anda tamam. Ali Bey orayı da alabilirsin. Şu anda kalemi açacağım arkadaşlar. Tabii bunu alıştıra alıştıra açıyoruz.
Şu anda aşımız olmuştur. Çamurdan macun sürüyoruz. Yağlı bir çamurdur. Etli bir toprak çamuru arkadaşlar. Streç laylonunu içine alıyoruz. Biz laylon kullanmıyoruz. Buraya yağışı biraz çok aldığı için çok çamur oldu, çok çamur oluyor. Poşet aşağı sarkı veriyor. Biz de su şişesine yapıyoruz, pet şişeyle. Şu anda topraklayacağız. Önce tabandaki boşluğa normal toprak atıyorum. Toprağımız hizar tozuna karıştırılmıştır. Hizar tozu özelliği toprağa kayse yaptırmaz. Alttaki gelen gözler, kalemden gelen gözler kaysede kırılma yapmaz. Şu anda aşımızı yaptık. Herkese başarılı. Başına da macun süreceğiz makas yarasına. Ali Bey hayırlı olsun.
Sağ ol Ahmet abi, teşekkürler. Eline koluna sağlık.
Sağ ol, biz de teşekkür ederiz. Cümleten hayırlı günler. Karaman'dan şu anda geçen yıl 2019'da yapmış olduğumuz dilcikli ve kabuk altı aşılarımızın budamasını yapıyoruz. Şu anda kalemde sert kesim yapıyoruz arkadaşlar. Sert kesim yapmazsak ağaçlarımız güçlenmez. Şu geçen yıldan kalan tırnakları alıyoruz. Buraya da macun dokanıyoruz. Tırnakları görüyorsunuz. Bunu sıfırlayın. Kabuk kallus oluştursun. Burada tırnağı kesmezsek ağaç 50 yaşına da gitse bu tırnak ağacın içinde kuru olarak kalır. Devam edelim.
Şu anda ki konumuz bu Ferno çeşidi arkadaşlar. Bana tut. Şu ağacı. Şu anda bu gördüğünüz boyunlu gözdür arkadaşlar. Boyunlu gözde göz yok görüyorsunuz. Özellikle bunu birkaç seferde söyledik. Boyunlu gözü ağaçta bırakmayın. Boyunlu gözden lider göz olur. Başka bir çıkarı yok boyunlu gözün. Şu anda boyunlu gözlerini alıyorum. Görüyorsunuz. Boyunlu gözleri tamamlayalım. Şu gördüğümüz nokta düğme göz arkadaşlar. Bu düğme gözden yan dal oluşturacağız. Meyveleri, cevizleri yan daldan alacağız. Bu düğme gözden arkadaşlar. Şu anda fidanımız, benim boyum 1.70. Şu anda fidan 2 metre. Bu fidanı biraz aşağıdan keseceğim. Biraz ana güçleşsin. Şu anda kabuk altı aşı yapılmış baharın, geçtiğimiz baharın. Sağ olsun arkadaşımız da bandını çözmemiş. Daha yeni çözüyorum. Tabi bunu biz ısrarla da söylüyoruz bahçe sahiplerine. Ama aşıya bir şey olur diye korkuyor. Ama bilmediğinden veya üşendiğinden böyle bir sıkıntı yaşıyor. Şu anda ikinci dilcik aşımız arkadaşlar. Şu boyun, alttaki boyunlu gözü alıyorum. Tabii fidanı biraz bu patron biraz ihmal ediyor büyütmede, bakımda. Şu anda aldım, kısalttım. Tamamdır. Herkese kolay gelsin. Başarılar dilerim. Cümlete merhaba arkadaşlar. Bademe göz aşısı, uyur göz aşısı yapacağım. Çeşit Feradüel, tozlayıcısı Feraknes. Onu başka yere yapacağım arkadaşlar. Şu anda kalemde aşı gözü alışımız. Şu anda yukarıdan ara hafif sıkıverdik mi parmağımızın ikisini, gözler çıkıp geliyor arkadaşlar. Şu gördüğümüz bıçağın ucundaki sürgün gözü dolu olması lazım arkadaşlar. Alttaki önemli değil, o yaprak sapı gözü arkadaşlar. Şu anda aşımızı yapıyorum. T aşı atıyorum arkadaşlar. Bıçağın arkasında özel aparat var kabuk açma için.
Şu anda aşımızı yerleştiriyorum. Aşımızı yerleştirdim, bağlamaya geçeceğim. Bunlar ilkbaharın açılacak arkadaşlar. Şu anda aşımızı sarıyorum. 3 aşağıdan dolayıyoruz rafyayı. 2 yukarıdan arkadaşlar. Üçüncüyü bağlıyoruz. Tek bağlama yeter arkadaşlar. Şu anda bağlandı. Hepsi bu. Baharını da buradan keseceğiz arkadaşlar. Sizlere de başarılar dilerim. Kolay gelsin. Mübarek uçak gibi
Kalemden göz alımı yapıyoruz. İçinin durumunda.
öğreneceğiz.
Evet, şu anda kalemimizin gözleri dolu.
Şu anda ağaca işlem yapıyoruz.
Ahmet abim çift bıçağa pek alışamamış. Tek bıçağla devam ediyor. Şimdi ağaca uygulama şeklini görüyoruz.
Nasıl oldu arkadaşlar? Yapıştı kaldı. Az sabredin. Az bir fazlalık oldu. Gel Özgür Bey. Şu boşluğu da çek. Şurada. Şu boşluk arkadaşlar. Olması gereken boşluk. Şu anda bağlamaya geçiyoruz.
Bırak abi, asıl.
Tamam.
Tamam abi, şimdi oldu.
Burada hava boşluğu olur arkadaşlar.
Baş parmağını gösterdiği yer.
O hava boşluğunu aldırdım. Baş parmağımına.
İşte bu insanı en zoruna giden bu ipin kaçması. Tamam arkadaşlar, bitmiştir. Cümleten hayırlı işler, hayırlı sezonlar dilerim. Bereketli bir yıl olsun arkadaşlar. Çeşidimiz yerli çeşit, eski kara diyoruz. Şu anda hasatına başladık. Kayseri'den Ahmet Karayel Bey solucan gübresi gönderdi. 3 deneme yaptım yapraktan. Şu anda üzümlerimizde kaliteyi görüyorsunuz. Şu anda kesim, kurutma için kesim yapacağım arkadaşlar. Şu anda kesiyorum. Üzümümüzü kestim. Maşallah. Üzümler sıralı. Allah bereketini versin. Herkesin malını Cenab-ı Allah korusun. İşlerinde bizimkini de. Şu anda hasatımızı yapıyoruz. Bu çeşit yöresel çeşitlerimizden arkadaşlar. Kurusu 25-30 lira. Pazar fiyatı da iyi de biz kurutmayı tercih ettik. Şu anda asmamız yaklaşık 11-12 yaşında. Yılda değil de her iki yılın 3. yılında kolları değiştiriyoruz tel üzerindeki arkadaşlar. Kolları değiştirmediğimiz zaman üzüm salkımları zayıf kalıyor. Burada hiçbir kimyasal gübre kullanmadım. Şu anda salkımlarımız da çok güzel. Bu solucan gübresini deneme amaçlı uyguladım ama sonucunu aldım arkadaşlar.
Yalnız solucan gübresini asma açıldığında 8-10 santim kına uygulamamız gerekiyormuş. Biz biraz acemelik yaptık. Seneye daha da başarılı olacağımıza kendimize güveniyorum. Sizlere de başarılar diliyorum. Şu anda üzümümüzü kestik. Kovaya doldurduk. Yerine götüreceğiz. Çekim yapacağız. Tekrar serim yapar. Kuruma yerine el ettiğimizde arkadaşlar başarılar. Üzümlerimizi seriyoruz. Tamamen kendi doğal haline bırakıyoruz. Bazı arkadaşlar mesaj da atıyor. Ben çöpünü çıkardım serdim diye. Tabii bunu bilmeyen arkadaşlarımız için üzümün çöpü çıkmaz arkadaşlar. Üzümün çöpü çıktığında üzümün çöpünün çıktığı yerden buradan çürüme başlar. Onun için çöpü sereceğin doğal haline kendi kuruyacak. Fazla hiçbir ilaç kullanmadan üzümü doğal haline kurutmaya çalışıyoruz. 2 hafta sonra kuruyacak. Gelecek hafta üzümü üzeri kurur. Bir altını çevireceğiz. Aynen şu şekline arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aynı bu şekline yer değiştirmesi yapacağız. Alt üstünü. Şu anda işlemimiz devam ediyor. İnşallah bereketli bir yıl olacağını düşünüyorum.